Esne kokun gelsin uzaktan babam, sana gelen geçsin Şarkışla'dan. Yalvarsam Allah'a gelmez mi baştan? Her zaman yolunu gözlerim babam, gözlerim babam. Ummana dalıp da hayalin görsem, canımdan can katıp geri getirsem, sarılıp boynuna hoş geldin desem, yine gel Şarkışla'ya özlerim baba, özlerim babam. Senden gelir sana gider bu yolu, Faruk'a yakışmaz bu kötü ölüm. Doymadan Muhammed'in nereye babam, nereye babam.